<clears throat> Geçen yıllarda görmüşsünüzdür köklü ifadeleri en azından. <clears throat> Pardon. Şimdi kök ne demek bununla ilgili? İşte mesela problem çözerken karşımıza işte ne çıkıyor? X kare eşittir 4 çıkıyor mesela. İşte ne diyoruz biz buradan? Neyin karesi 4 dediğimiz zaman x eşittir 2 olur diyoruz ya da x eşittir eksi 2 diyoruz. Şu 2'ye biz aslında ne diyoruz işte şimdi ne diyeceğiz? 4'ün karekökü diyeceğiz. Aslında yapılan işlem her iki tarafın karekökünün alınması. Yani x karenin karekökü x, kök 4'te 2 olarak buluyoruz. Bu anlama geliyor. Yani kısacası kare alma işleminin tersi karekök diyoruz. İşte neyin karesi 4 deyince x eşittir 2 demek, 2 4'ün karekökü demek anlamına geliyor. Eksi peki nereden geldi? Biliyorsunuz ki çift kuvvetlerde artı sayının karesi de 4 olabilir, eksinin de olabilir. O yüzden normalde 4'ün karekökü 2'dir. Ama aslında cevap şu: x eşittir kök 4 ya da x eşittir eksi kök 4'tür cevap. Yani o yüzden 2 ya da eksi 2 çıkar. Ama normalde karekök dediğimiz şey bir tane olur. O da 2'dir. Ya başlangıç olarak bunu söyleyebilirim. Tabii bunu genişletebiliriz. Mesela x küp çıktı karşımıza. Eşittir 8. Neyin kübü 8 deyince cevap 2 çıkıyor. İşte bunu ifade etmek için bazen çünkü şey çıksa 2 üzeri 3 5 olsa biz bunu nasıl ifade edeceğiz? Böyle bir tam sayı yok. Yani bir sayıyı 3 kere çarptığımız zaman 5 çıkma şansı yok. İşte bu tip şeyler ifade edebilmek için biz buna ne diyeceğiz? X eşittir küp kök diyeceğiz. Bu ifadeyi yazabilmek için bunlar ortaya atılmış. Yani kuvvet almanın tam tersi oluyor aslında kök. Biz burada karekök, küp kök ve n'e kadar gideceğiz, genişleteceğiz. O zaman bunu biraz küçülteyim. Şimdi ne demiş mesela? N birden büyük pozitif tam sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan x sayısına a'nın n'inci dereceden köklenir ve x eşittir n'inci dereceden kök içinde a olarak yazılır. Yani x üzeri 5 eşittir 5 ise demek x'i nasıl yazacakmışım? 5. derece kök içinde a. Normalde biliyorsunuz kare kökte buraya bir şey yazılmıyor. Şurası boş. Burada 2 var demek aslında. Ama 2 de sadece yazılmıyor. Onun dışında 3 olursa, 4 olursa, 5 olursa buralara kökün şu üstüne, şu üzerine bir sayı yazılıyor. O da kaçıncı derece kök olduğunu bize anlatıyor. Burada dikkat edilecek, demin de söyledim. Eğer kuvvet Ten kareköke köke geçeceksek, cevap arayacaksak daha doğrusu iki yol ayrım var. Demin anlatmaya çalıştım. Eğer n tek ise direkt bir tane cevap çıkacak. Bu. Ama eğer a sıfırdan büyük, onu anlatacağım biraz sonra, ve n çift sayı ise artı ya da eksi demek bu. Yani artı kök a, n'inci dereceden kök a ya da eksi kök a şeklinde bunu ifade edebiliriz. Demin anlatmaya çalıştım. X kare 4'ün cevabı eksi 2 artı 2 demiştik ki orada ilgili şey. Dikkat edecek noktalar bunlar. Örneklere geçince tekrar ben size anlatacağım. Dediğimiz gibi bunları isimlendirirken işte birincisi karekök dediğim gibi. Normalde buraya ne yazılmaz? Şu iki yazılmıyor. O yüzden biz daha çok şunu kullanacağız. Karekök diye okunuyor. Üçüncü olursa küp kök diye okuyoruz. Üçüncü derece kökü küp kök. Bundan sonrası normal artık isim verilmiyor. Direkt işte dördüncü dereceden kök, beşinci dereceden kök içinde a gibi okuyoruz. Ya da dördüncü dereceden kök a ya da dördüncü dereceden kök içinde a şeklinde okuyabiliriz bunları. Gelelim bakalım ufak örneklere. Şimdi aşağıdaki demiş denklemlerin reel sayıları çözüm kümesini bulalım. Bakalım şimdi. X kare 3. Şimdi düşündüğümüz zaman karesi 3 olan bir tam sayı yok. O zaman biz bunu ifade ederken ne diyeceğiz? 3'ün karekökü diyeceğiz. Çünkü her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman 2'nin tersi karekök almak zorunda kuvvetin. Yani kök 3 olabilir ama çift kuvvet olduğu için bunu bir de eksisini koyacaksınız. Yani bu denklemin çözüm kümesi kök 3 ve eksi kök 3 diyeceğiz. Ama B'de böyle bir şey yok. Tek kuvvet olduğu zaman tek cevap çıkacak. Hemen diyeceğiz ki biz bunu küp olduğu için küp kök içine alacağız. X eşittir küp kök içinde 5'tir diyeceğiz. C şıkkı x üzeri 4 eşittir 10. Düşündüğüm zaman böyle bir tam sayı yok. O zaman köklü olarak anlatmak zorundayım ama ikiye ayırmak zorundayım gene. Yani x eşittir 4. dereceden kök içinde 10 ya da x eşittir eksi 4. derece kök 10 diye okuyabiliriz. D şıkkı gene tek sayı <clears throat> ve tek sayılar kuvvetlerde eksi çıkma şansı var biliyorsunuz. O zaman burada tek ama cevap çıkacak. X eşittir diyeceğiz. Küp kök eksi 7. Fakat E şıkkına baktığımızda ne görüyoruz? X kare eşittir eksi 5. Şimdi burada önemli. Bunu da çok düşünmedik tek kuvvet ama bir sayının karesinin eksi 5 çıkma şansı yok, reel bir sayının karesi eksi 5 çıkamaz. O yüzden burada girip de bunu böyle kök içinde eksi 5'te yazamayacağız. Ne diyeceğiz direkt buraya? Boş küme diyeceğiz. Çünkü karesi eksi 5 olan bir reel sayı yok. Aynı şekilde burada da 6 çift sayı olduğu için çift.
6 tane bir sayıyı çarparsan eksi çıkma şansı yok. Yani eksi sayıyı 6 kere çarpsan da artı olur. Artı sayıyı 6 kere çarpsan gene artı. Yani eksi çıkma şansı yok. O yüzden bunlar çift olduğu için ve karşı negatif olduğu için biz bunları direkt boş küme yazacağız. Bunları köklü olarak yazamayacağız. Şimdi konu özetlenmiş burada. Bakalım neler denmiş. Tek tek incelemeye çalışalım. Şuradan bir başlayalım. Biraz küçültelim. Her n eleman z artı, yani pozitif tam sayı ya da sayma sayısı oluyor aslında direkt. A reel sayıymış. Demiş ki bu her zaman bir reel sayıdır. Yani n pozitif tam sayı işte 2, 3, 4, 5 gibi ise ve a pozitif ise o zaman bu her zaman reel sayıdır. Sıkıntısız kullanılabilir. Örnek: karekök içinde 3, küp kök 5, 4. derecede kök içinde 1 bölü 2, 5. derecesinde kök içinde 0, 0, 7. Bunların hepsi pozitif sayılar olduğu için içeridekiler. Üstlerde pozitif tam sayı. Sıkıntı yok bunda. Yalnız <clears throat> eksilerde biraz düşüneceğiz. İçi eksi olduğu zaman demin anlatmaya çalıştım. Eğer üssümüz tek, yani 3, 3, 7, 5, 7 pardon. Bunların içi eksi de olsa, yani eksi, eksi, eksi. Bu gene reel sayıdır. Bunda gene sıkıntı yok. Fakat eğer çift sayı ise, işte burada 2 var demek biliyorsunuz. Burada 4 var, 2 var, 6 var. Çift sayı olduğu zaman dedik ki içerisi eksi olamaz. Çünkü içerisi eksi olursa bu reel sayı değildir. Bu çok önemli. Şimdi demin anlatmaya çalıştım. Bakın bir daha söyleyeyim. İşte x kare eşittir eksi 2 deyip biz bunu daha sonra x eşittir karekök eksi 2 diye yazamayız. Çünkü bir kere karesi eksi 2 olan bir sayı yok. Yani bunu yazamayacağız. Direkt boş mu diyeceğiz. O bundan kaynaklı çift derece köklerin içi eksi olduğunda bu sayı reel sayı olmuyor. Tanımsız oluyor. Yani bunlar reel sayı değiller. Şu örnektekiler reel sayı olamıyorlar. Bununla ilgili bazı soru kalıpları var. İşte birincisi demiş ki büyük A sayısı eşittir karekök x eksi 2 artı küp kök x artı 5 artı 4. derece kök içinde 5 eksi x. A bir reel sayıymış diyor. A bir reel sayıdır. Buna göre x'ini alabilir. X'in değerler aralığı bul demişler. Şimdi A'yı incelediğimizde yakından baktığımızda A bir 2, 3 tane köklü sayının toplamından oluşuyor. Birisi karekök, birisi küp kök, birisi dördüncü derece kök. Her neyse 3 tane kök var burada. Bir kere A'nın reel sayı olabilmesi için şu 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı 3 parçanın ne alması lazım? Bir kere bize sıkıntı çıkarmaması lazım. Sıkıntı nereden çıkar? Demin anlattık işte. Eğer birincisi bir kere karekök. Burada 2 var. Yani çift sayı. O zaman deminki tanıma göre bunun içindeki sayının x eksi 2'nin negatif olmaması lazım. Yani ya pozitif olacak, sıfır da olabilir. Çünkü sıfırın karekökü sıfır gene. İkinciye baktığım zaman tek kuvvet olduğu için içinin eksi ya da artı olması çok önemli değil. Sıkıntı yaratmaz. Yani bunu direkt geçebiliriz. Bu okey zaten. Üçüncüye baktığım zaman gene dördüncü derece demiş ve çift demiş. Sonuçta çift oluyor. Demek gene buna göre de sıkıntı çıkmaması için içerisinin 5 eksi x'in pozitif ya da sıfır eşit olması lazım. Yani ikinciyi direkt geçtim. Onda bir sıkıntı yok. Onda okeyiz. O zaman birinci ve üçüncüde bir sınırlama geliyor. 2'yi karşıya attığım zaman x'in 2'den büyük eşit olduğunu buluyorum. Olması gerektiğini. X'i karşıya atınca 5 büyük eşittir x. Ters yazarsam x küçük eşittir 5 şeklinde yazabilirim. Yani o zaman bu a sayısının reel sayı olabilmesi için x'in 2 ya da 2'den büyük olurken bir yandan da 5'i geçmemesi gerekiyor. O zaman buna göre ne olması lazım? X sayısı 2 ile 5 arasında olması gerekiyor. Yani aralık olarak da kapalı aralık yazabilirsiniz. Şöyle. Herhalde anlatabildim diye düşünüyorum. Burada dikkat edeceğimiz tek derece köklerin içine sakın sıfırdan büyük eşit yazmayalım. Onları direkt geçelim. Sadece çift derece kökler içi negatif olamaz. Negatif olamaz demek mantıkta gördük. Pozitif ya da sıfır olabilir anlamında düşünüyoruz. Gene buna benzer bir sorumuz. Aynı kalıp bir soru. Demiş ki a eşittir karekök x artı 4 artı 4. derece kök 6 eksi x. A bir reel sayı <clears throat> pardon ise x'in aldığı tam sayı değerlerin toplamı gene bu. Dediğimiz gibi gene aynı inceleme yapacağız. Buna baktığım zaman karekök olduğunu görüyorum. Buna bir düşüneceğiz bunda. İkincisi dördüncü derece kök. Yani ikisinde de bir düşünmek gerekiyor. Bunların eksi olmaması lazım ikisinin de içlerinin. Yani x artı 4 t sıfırdan büyük eşit olmalı. Tanımsız olmaması için a'nın. Aynı zamanda 6 eksi x'in de gene sıfırdan büyük eşit olmasını sağlamalıyız. Buna göre x büyük eşittir eksi 4 çıkar. Buna göre de 6 büyük eşittir x. Yani eksi 4 ile x eksi 4 ile 6 arasında olmak zorunda. Buradaki tam sayılar eksi 4 dahil eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamada bunlar gidecek.
Sıfırın toplamada etkisi yok. Geriye 6 ile 5 kalıyor. Toplamda da 11 edeceğini söyleyebiliriz. <clears throat> Yine gene aynı tip bir soru. <clears throat> A gene bir reel sayıymış. X'i bul demişler. Şimdi gene A'yı incelediğimiz zaman içinde bir kareköklü ifade var. Buna bir bakmak zorundayız. İkincisi gene kareköklü. Bunu da bir düşünmek zorundayız. Ama paydamız küp kök tek. Bunda sıkıntı sadece şu olabilir. Konumundan dolayı, yani paydada olduğu için x eksi 1 olmamalı. Sadece bunu söyleyebilirim. Kökle ilgisi yok ama. Tek kuvvet olduğu için eksi olabilir ama paydada yer aldığı için bir sayının payda 0 olmaması lazım tanımsızlık olmaması için. O yüzden x eksi 1 olursa payda 0 olabilir. Bu rasyonel ifadenin bana getirdiği bir sınırlama. Küp kökle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece x eksi 1 olmaması lazım diye oraya yazdım. Aklımda olan şey bu. Üsttekilere bakarsak birincisi diyor ki 2 eksi x sıfırdan büyük eşit olsun. İkincisi de bana ne diyor? O da x eksi 2 diyor sıfırdan büyük eşit olsun. Birincisinden gidersem 2 büyük eşittir x. Başka bir deyişle x küçük eşittir 2. Alttaki de ne diyor bize? X büyük eşittir 2. Şimdi bu ikisinin ortak dediği ne olabilir? Bu diyor ki 2 ya da 2'den küçük ol. Öteki diyor 2 ya da 2'den büyük ol. O zaman bunların ikisinin tek ortak noktası 2 olabilir. Yani bu ikisinden ortak nokta sadece 2 var. Başka ortaklığı yok bunların. Yani 2 olmak zorunda. X bu aynı zamanda paydayı da sıkıntıya sokmaz. Eksi 1 olmadığı için onda da sıkıntı yok. Demek ki x sadece 2 olabilir. Burada başka bir şey çıkmadı. Çünkü 2'den büyük eşit olan sayılarla 2'den küçük eşit olan sayıları kesiştirdiğimizde sadece 2 noktası çıkacak. Demek ki x eşittir 2. Peki isterseniz A'ya da bakalım. Burada soru bitti ama bakalım. 2 verdiğimiz zaman burası 0 olur. Diğeri de 0 oluyor. 0 bölü küp kök 3 gibi bir şey oluyor. Sonuç 0 çıkıyor. Başka da türlü çıkmaz. Mesela 5 versek x'e 2 eksi x'in içi eksi oluyor. Olmaz. 1 versek o zaman bu taraf yani bir şekilde diğer değerlerde A tanımsız oluyor. Demek ki eğer A'ya sorarsak A da buna göre 0 çıkıyor diyebiliriz. X2 A 0 diyebiliriz. Özelliklerine geçelim şimdi bakalım. <clears throat> Bu özelliği daha önce görmüş müydünüz bilmiyorum ama görmüş müydünüz daha önce bu özelliği acaba? Var mı konuşacak olan? Yani 2 üzeri 1 bölü 3 falan gördünüz mü daha önce?
Biz görmedik.
Görmediniz değil mi? Tamam.
Yok, görmedik.
Ben de öyle tahmin ettim. Hani ortaokula girmediğim için soruyorum ama herhalde dediğim gibi görmediniz. Şimdi köklü ifadeleri istersek üslü sayıya çevirebiliyoruz. Nasıl olduğunu anlatacağım. İsterseniz en genelinden başlayayım. Şu alttaki daha genel çünkü. İçerideki sayının üssünü yani m'i alıp kökün derecesine bölerek a üzeri m bölü n şeklinde köklü sayıyı istersek üslü sayıya çevirebiliyorsunuz. Üstteki daha özel. İşte a'nın üzerinde bir şey yazmıyor. Biliyorsunuz ki bir şey yoksa buraya 1 alabilirsiniz. O zaman 1'i alıp içten dışa doğru yazıyoruz. Yanlış yazmayalım. İçtekini dışa bölüyorsunuz. Yani 1 bölü n diyorsunuz. Böylece köklü sayıları üslü ifade olarak dönüştürüp üslü sayıları gördük nasıl olsa oradaki özelliklerden faydalanarak sanki üslü sayıymış gibi işlemleri yürütme şansımız oluyor. Mesela şunları yazalım şimdi bakalım. Biraz büyüteyim sizin için. Hatta iyice büyüteyim. Sağ tarafı sonra açarız. Şimdi birincisi karekök içinde 5 üzeri 4. Burada 2 olduğunu biliyoruz. 5 üzeri 4 bölü 2 yazabiliriz bunu. 4 bölü 2'de ne oluyor arkadaşlar? 2 oluyor. Yani bu 5'in karesi demekmiş aslında. Yani 25 demekmiş diye bunu dönüştürebiliyorsunuz. Bir alttaki 5. derece kök içinde a üzeri 10. A'nın üzerindeki 10'u alıp 5'e bölerek a'nın üstüne yazacağız. 10 bölü 5 2 zaten. Yani a'nın karesi oluyormuş demek ki bu. Altta da rasyonel üslü var. Bunu çevirelim o zaman. Köklüye çevirelim. Şimdi kök içinde 2'yi bir kere yazacağız. 2 yani ilk olan üssümüz 2'nin üstüne gelecek. Yani bu sayı buraya gelecek. Paydamızdaki de buraya gelecek. 3. Yani bu küp kök 2'nin karesi. Başka bir deyişle küp kök 4 olarak bunu köklü sayıya çevirebilirim üslüyü. Bilmiyorum açıklayabildim mi? Geçelim sağ tarafa şimdi. 10 üzeri 1 bölü 2. Kök içinde 10 yazacağız. Bu 1'i 10 üzerine yazacağız. 2'yi de kökün burasına zaten yazayım önce ama bu tabi böyle yazılmaz biliyorsunuz. Direkt karekök yazalım. 10. Kök 10 demekmiş. Karekök 10 demek. Yani bir sayının üzerinde yarım yazıyorsa, 1 bölü 2 yazıyorsa bu onun karekök anlamına geliyor köklü sayı olarak. 5. kökten 64. 5. derece kök. Bunu 5 üzeri 64'ü de 2 üzeri 6 olduğunu biliyoruz. Önce böyle düzenleyelim. Şimdi üslüye çevirelim. 2'nin üzerindeki 6'yı alıp 5'e bölerek biz bunu bu şekilde Parçalayabiliriz. Yani daha doğrusu kök üslüye çevirebiliriz. X üzeri 8 bölü 6 olacak. Sadeleştirirsek de x üzeri 4 bölü 3 olarak bunu üslü sayı olarak ifade edebilirim. Yani içerideki üssümüzü dışarıdaki kökün üstüne bölerek sayı üslü ifadeye ya da tam tersine üslü köklüye çevirme şansımız olacak. Bize anlatılan kural bu. Gelelim bakalım şimdi şuna. Bu da çok önemli. Kök içindeki sayının üssüyle kökün kuvveti aynıysa bunları direkt götürüp yani ters işlem ya, direkt A yazmayacağız her zaman. Nasıl onu şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki karekök içinde 16 var. Bu kaç çıkar? Ya da biraz daha küçük örnek vereyim. Kök için karekök 4. Ne demektir biz bunu diyoruz? 2. Ama peki ben 4'ü şöyle yazsam, 4 yerine eksi 2'nin karesi olduğunu söylesem ve bunları direkt götürsem, o zaman eksi 2 desem gene doğru gibi oluyor. İşte bu yanlış aslında. Bu şeyi ortadan kaldırmak için karmaşayı ne yapıyor o zaman? Şu tanımı kullanacağız. Şimdi eğer n tek sayı ise bunlar direkt gidebilir. Mesela küp kök 8. 2'nin kübüdür. Başka türlü 8'i ifade edemeyiz. Yani eksi 2'nin kübü falan diyemeyiz zaten. Tek ifade edilebiliyor. O yüzden tek cevap olduğu için direkt bunlar gider. 2 olarak yazılabilir işte. O yüzden anlatılan şey bu. Eğer kökün derecesi ile a'nın derecesi aynıysa bunları götürüp eğer tekse aynen götürebiliriz. Ama çiftse ne yapacakmışım? Mutlak değerde çıkartacakmışım. Çünkü eğer ben deminki soruyu böyle de yazmış olsaydım 4, yani kök 4'ü böyle yazmış olsaydım da ben bunu eksi götürüp mutlakta çıkartırsam eksi 2, bu gene bizi 2'ye götürecektir ve karmaşa olmayacaktır. O yüzden özetle çift derece köklerde mutlakta çıkartacağız. Kökler birbirini götürdüğü zaman ama teklerde mutlak kullanmayacağız, tam tersine. Bununla ilgili bir örnek bakalım şuradan. Şurada. Demişler ki A sıfırdan küçük. Bunu en son kullanacağız. O dursun bakalım şimdi kenarda. Şuradan başlayalım biz bir kere. Şuraya bir bakalım. Şimdi bakın 4 4 aynı. Karekök karesi aynı. Karekök kare aynı. Şimdi hepsi bunların çift. Bu da çift. Bu da çift. Bu da çift. O zaman bunlar hep mutlak değerde çıkmak zorunda. Yani bunları götürüp bunu mutlak A diye çıkarmak zorundayız. Eksi. Bunları götürüp gene mutlak değer içinde çıkartmamız gerekiyor.
Aslında bu sorular mutlak değer soruların içinde de olabilir. Ama ben tabii karekök görmediğimiz için köklü sayıları orada yer almamıştım sorularda. Gene mutlak. Hepsi mutlakta çıkmak zorunda. Şimdi şuraya bakacağız sınırımı. Bakın ne yazıyor burada? A sıfırdan küçük eksi yani. B sıfırdan büyük artı. O zaman bunun içi eksi olur. A eksi B. Eksi bir sayıdan da artı bir sayı çıkarsa gene eksi olur. B pozitif. Mutlak değeri hatırlıyoruz zaten inşallah. Negatif olan sayılar eksiyle çarpılıyordu. Bu eksi A diye çıkacak. Diğeri de eksi. Eksiyle çarpacağım ama tekrar dışarıda eksi gelecek. Aslında aynen çıkmış gibi olacak. Yani artı A eksi B gibi olacak. Üçüncüsü artı olduğu için aynen çıkacak. Gördüğümüz gibi B'ler gidiyor, A'lar gidiyor ve sonuç ne bulunuyor? 0 bulunuyor. Bir soru daha bununla ilgili. 1 küçüktür x küçüktür 2 ise falan filan demiş. Şimdi şunları tabii tanımanız gerekiyor. Bilmiyorum tanıyan var mı? Var mı şunu bilen ne olduğunu?
Aa, X eksi 2'nin karesi özdeşlik.
Hı. Hangisi? Birinci mi?
Yani birincinin x eksi 2'nin karesi.
Hayır. Bu birin karesi değil mi şuradaki?
Ha, x eksi 1'in karesi.
Ha, onu diyeceğim. Senin dediğin diğeri oluyor. Tamam, o yüzden sor.
Ha.
Güzel, aferin. Yani bu tam kare ikisi de bunların. Bu x eksi 1'in karesidir. Nereden anladım? Çünkü biri de 1'in karesi de düzenlersek birinci işte x kare, ikinci 1'in karesi. Ortası da x ve 1'in iki katı çarpımlarının ama eksi olduğu için eksi yazdık. Yani iki sayının farkının karesi oluyor. Diğeri de aynı şekilde düşünürseniz 4 2'nin karesidir. Ortası da x ve 2'nin iki katı 4x'i veriyor. Eksi olduğu için bu gene x eksi 2'nin karesi diye yazacağız. Şimdi bakın burası önemli. Bunlar da karekök olduğu için bunlar birbirini götürür. Ama mutlak da çıkacak çift olduğu için yani mutlak değer x eksi 1 artı mutlak değer x eksi 2 diye bunları çıkartacaksınız. Ve daha sonra şuradaki sınıra bak. Ne diyor burada? X 1,5 gibi bir değer. Yani 1'den büyük, 2'den küçük. O zaman burası bir kere artı olur. Ama burası eksi olur. Artı olanı aynı çıkartırım. Eksi olanı da eksiyle çarparak çıkartırım. Yani eksi x artı 2 olur. Ve x'ler gidiyor. Geriye de eksi 1 ve 2 daha toplam 1 çıkıyor sonuç. Pozitif bir sayı çıkıyor. Bu derslik son soru ara vermeden önceki. Şimdi gene benzer soru. Yalnız burada biraz değişik şeyler var. Mesela Karesinin karekökü var. Güzel ama bu çift. Buna bakacağız. Önemli. Dikkat edeceğiz. Bu kübünün küp kökü. Bunu direkt geçip yani çıkartacağız. Mutlak kullanmayacağız. Çünkü tek kuvvet. 4 4 çift. Burada da gene mutlak kullanılacak. Yani şu ok koyduklarımda mutlak da çıkartacağız. Ortadakini direkt çıkartacağız. O zaman mutlak değer kök 5 eksi 3 diye çıkacak birincisi. Karekök gidecek ama çift olduğu için mutlak. Diğeri tek kuvvet gidecek. Bunda mutlak. Bakın kullanmayacağımız yerde de kullanacak gene yanlış olur. Ya da kullanman gereken yerde kullanmazsan. Yani çiftlerde kullanacaksın muhakkak. Teklerde de kullanmayacaksın muhakkak. Yani mutlak değeri yok. Direkt parantez içinde çıkarayım. Kök 3 eksi 2 diye çıksın parantez içinde. Diğeri gene 4'ler gidip mutlakta çıkacak. Bu önemli. Şimdi bakalım. Kök 5 dediğimiz şey 2'yi biraz geçer. Çünkü nereden biliyorum? 4'ün karekökü 2'dir. 9'un karekökü 3'tür. Bir kere kök 5 de o zaman kök 4'ü geçecek. Yani 2 gibi bir şey. 2.2 mesela. Yani burası negatiftir demek istiyorum. En sağdaki artıdır. Çünkü kök 5 kök 4'ten büyüktür. Yani 2'den büyüktür. Artıdır. Eksi ile işaretlediğim eksi çarpacağım. Eksi kök 5 artı 3 olacak. Ortadaki aynen çıkmıştı. Parantezi kaldırayım artık. Kök 3 eksi 2. Sağdaki aynen çıkacak. Kök 5 eksi 2. Buna göre kök 5'ler gidiyor. 3 eksi 2 daha 1. Eksi 2 daha eksi 1. Eksi 1 artı kök 3 oluyor en sonunda. Bir kök 3 vardı burada. Bu da böyle kalır yani tam sayı ile köklü sayı toplanamaz. Eksi 1 artı kök 3 şeklinde bunu bulursunuz. Tekrar ediyorum. Bu önemli bir soru oldu şu an. Güzel oldu son sorumuz. Çift köklerde giderken birbirini götürünce mutlak kullanacağız. Unutmayacağız. Tek köklerde götürüp mutlak kullanmayacağız. Dediğim gibi bunlar.